Mı oynayacağız?
Ya topumuz yok.
Ay Elvan. Pardon değil ya. Gerçi bu hafif ya.
Onu gelirken desem benzinciye onu şişiriyorduk değil mi?
Çekiyorsan de ki yani.
Hava basar.
Pompayla şişmedi mi bu sana verdi?
Bir şey söyleyeyim mi? Suyumu yedi araba.
Bir müddet sonra
Ha bu Cengiz o gitsin atayla.
Bir gelsin motor.
Sallayayım mı sizi?
Ama onlar da binmişler mi enişte?
Ama buradan alacaklarını da alalım.
Şimdi
Çok güzelsin ya sen. Tombiş. Bizim topumuzu aldı. Muhammed'in topu, sakın fırlatma. <laughs> İyi topu ye, topu. Muhammed kızar. Aa, su istiyor galiba.
Onun suyu vardır.
Senin suyun nerede? Nerede?
Sen güçlüsün, güçlü. Sana bir haldeyiz. Kız ya, kız ya. Sakin ol.
Ben korkmuyorum işte yapalım. Ama böyle ipli olanlardan kopar diye korkuyorum. O biraz sorun oluyor bana. Ama bak bu tahtadan daha sağlam.
Niye buraları yumuyor?
Bir daha bir şey göstereceğim. Bir gel. Bir gel gel. Bir gel baba. Bir gel. Bir gel.
Yiğit Efe, bakayım bana koşabilecek misin? Bir.
Hadi, hadi baba, hadi bir şey göstereceğim. Bir şey göstereceğim. Gel. Gel. Sareme'yi sallayamıyorum. Duramıyorum. Elif bana bak be. Elif bana bak.
Yok. Fotoğraf çekmiyorum. Tamam ya, daha fazla sallanma. Düşeceksin bak.
Kendi yavaşladı, kendisi hızlandı. Ya salla, daha hızlı salla. Bir de daha çok. Çıkacağım. Ne? Ne? Sen daha süpermensin ya.
Ne zamandır biniyorsunuz? Bayağıdır. Bak onlar da binecek.
Yo, onlar
Onlar da biniyor. Bayağıdır onlar da biniyor.
Valla. İyi, tamam.
Binmek istemiyorum. Sare yavaşladı.
Sen kendin sallanamıyor musun?
Sallanıyorum da yavaş, bu adam vites olduğu için.
Ben geçtim seni. Ben geçtim seni. Telefonu burada.
Şerefsiz hangi koronalının elinde acaba? Ben böyle ağzım bu gözlerimi bile kapattım bundan.
Anasını avradım. Dedim ya şey yapacağım diye patladı.
Gel.
Hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Küfür edebiliyor muyuz kamerada?
Yok, YouTube açacağım.
O zaman burayı da kes.
Ya? Sen yeni uyanmış gibisin.
Hoş geldin.
Zengo canlı yayın mı yapıyorsun?
Yok.
Oğlum ya neler oldu neler ya.
Ne oldu ya? Usta hoş geldin.
Usta ne var ne yok?
İyi, sen
Almadınız mı içecek mi?
He? Su almadım. Alayım mı?
Hem de arka lastik ya. He, yağmur yağıyor, öyle bir yağmur yağıyor. Ben 20 ile geliyorum.
Muhammed! Muhammed! Ne yaptın? Lastik vurdun mu? Vurdum da. Ne oldu?
Hayır, onları bindiremekte
Ne hale geldi onlar?
He, burada.
Nihat, sen benim oğlumun kozalaklarını niye atıyorsun ha?
İyi oluyor.
İyi mi oluyor? Atsan o zaman.
Burada, burada.
Tamam yok. Düzgün oynayın. Gel buraya, buraya gel.
Aşkım o onları çok zorlukla topladı. Atmadan. Az önce.
Onları eve götürelim oğlum. Tamam, poşete koyalım onları.
Hadi gel oyna.
Bak yerde poşet var, al gel oğlum. Poşeti al gel. Bak orada poşet var.
Salıncağa binin beraber.
Ben salıncağı istemiyorum. Anne.
Aç torbayı oğlum. Ben tutayım.
Poşet yırtıldı mı?
Çok acıkan varsa al ekmek atın abi.
Poğaça yesene.
Ben kendime şey değil ya.
Aa ben bütün poğaçayı Oy. Az kalsın gidiyordum. Kızım. Söndüreceğiz mandalı yeter. Yapma.
Az domuzlu. Yusuf'un sabıkası çok kötü ha bak.
Ben hiç haberim yoktu ya.
Abi tescillendi domuz eti kullandı. Domuz yağı
Hayır, YouTube'a atacağım. Küfür etmezsin değil mi?
Ama o yanlışlıkla olmuş diyorlar da.
Sinirin geçti mi?
<laughs>
Yiyince
Sakın ha dışarıdan, sakın ha dışarıdan tavuk döner yemeyin, %95'inde at eti bulunmuş.
Ben tavuktan yiyeceğim sadece. At güzel canım, ne var?
Bir durun yiyelim de ondan sonra.
Gören yok. Gören yok. Kemal Sunal bir görmüş belediye başkanı için. Eşeği keserken o kadar, başka bir şey yok.
Oğlum ne yapıyorsun ya?
Yanacak.
Ver şunu. Koydun ateş.
2 lira ata veremedik ama şimdi şeye vereceğim.
Ateşin üzerine koydun ya.
Kağıt havlu da almadık değil mi?
Kağıt havlu aldık ama nerede?
Ya küreği yaktı ya.
Yiğit Efe epey tek bırakacak çocuk değil. Allah'ın elini değmedi. Boş ver maşallah.
Yiğit Efe yalnız bırak, birazdan şuradaki ineği alır gider.
Yeter artık kız, yeter artık, yeter.
Hadi gel gezelim mi paylaşacakmış Büşra abi bırak.
Yeter artık.
Sare, Sare, al, Sare.
İsmail. Şuradan telefonumla gözlüğümü al çantama koyarım.
Tamam al paylaş.
Dur dur buradan paylaşsın ya.
Ne oldu
İnternetim var benim, dur.
Yüzümü vurdu.
Bir dakika. Kim?
Yiğit Efe sana zarar mı verdi?
Ama kavga etme. Benim gibi kardeş kardeş.
Baba. Yüzümü burama vurdu arkamdan
Karlı ya.
Hediyesini.
İçeride su yok. Tamam, makine şeyde. Muhammed, telefonu bırak gel top oynayalım hadi.
Aa, ben onu daha top oynamam.
Gel gel bir dakika.
Oynamam.
Ha?
Ben de onunla hiçbir şey oynamam.
İyi dedin ha baldız.
Baldız.
Dur yaklaşınca de yaklaşınca.
Baldız ne alaka?
Baldız. Gel sensiz çay içemiyor şey. Enişten. Enişten sensiz çay içemiyor gel.
Gökhan'a sorsana onlar. Ne alaka baldızda?
Gel aynen.
Gökhan baldız ne alaka?
Sinek bana mı geliyor?
Baldız ne alaka?
Bilmiyorum ki baldız
Bir kere elimi yakmış ya orada.
Sormadım için baldız ne alaka?
Niye bana baldız diyorsun abi?
Kim diyor?
Ne diyecek oğlum başka? Nurdan al sen şunu.
Ben bu kartondan içeceğim.
Ya al şunu.
Cengiz böyle camda sever de. Ah.
Ya tamam da.
Nurdan şeker Ha, tamam açık olsun. Ben hiç şeker kullanmıyorum.
Abi Büşra'ya bak motor kullanıyor.
O bu kadar cam bardaktan kalır ki. Şunlar
Abi Büşra'ya bak nasıl motor kullanıyor. Abi.
Büşra çok...
Aa düşüyor da he. Görmedim ki.
Her
Her şeyi belediyeden beklemeyin kardeşim. Büşra'ya bak Büşra'ya. Değil mi teyze?
Git sen de oradan dön.
Enişte sen yavaşla.
Ucuz mu motor? Yok Büşra deneme yapıyor da dedim herhalde 2 milyara falan alınmış.
7 milyar.
Anne şeker atıyorum değil mi?
Büşra 1 milyarlık mı?
Ha düşecek bak kolunu bacağını kıracak geri zekalı bak.
Yo yukarı çok iyi çıktı.
Çıktı aşağı inerken risk işte.
Anne
Heyecan yapacak.
Durunca
Bakayım çekil bakayım.
Aha kulak oğlum iki tane olmuş.
Sinek Mia var burada bir dünya.
Oğlum kulak iki tane olmuş.
Yok kolonya yok. Ya orada ıslak mendil almış.
Ay bir gün babam çatıya çıkıp gelmişti ya sonra.
YouTube'a atabilirim değil mi sizi?
Telif hakkımızı alırsan olabilir.
Telif hakkından mı varsa?
Ver bana. Aç buradan da. Anahtarı vermiyor mu lan sana?
Yok. Şey ha o yapamam direksiyonun üzerine doğru.
Eskiden babam bana arabayı açmaya anahtarı vermiyordu. Korkardı kaçırdı.
Yok ben öyle korkmam da. Kullanıyor daha iyi. Sen
Ben şimdi kaç yaşındaydım? 14 yaşında falan.
Şaka mı yapıyorsun?
Evet.
Anadolu vardı bizde.
Niye?
AFD 45.
Neresi mı?
Köye çay kesmeye gidiyor.
Herkesin izleyebileceği bir yer.
Babam da karamışın dibine çekiyor arabayı.
Yeter o kadar.
Yetmez.
Ben de bahçede ileri geri ileri geri yapa yapa biraz öğrenmişim kendime göre. Abi nasıl kaçıracağım ben bunu?
Şimdi okuyor onu.
Anahtarları saklıyor gidiyor. Erol abi bana dedi ki Anadolu dedi çay kaşığıyla çalıştırırsın. Ulan gittim çay kaşığı aldım, sabah bir denedim, baktım kapı açıldı, baktım kontak da açıldı.
Tamam.
Bindim arabayı döndürdüm.
Nerede oynadın?
Köyde Anadolu'dan geziyorum. Çay satmaya gittik. Babam dedi ki Numan ne güzel araba kullanıyor. Ne gördün?
Abi sen bağırma.
Anadolu'dan
Sen bağırsın. Şimdi gelince Niye var yine geldi ha?
Niye?
Ben aldım içeri. Canım.
Cengiz abi, koronanın ilacını bulmuşlar, ne diyorsun? Gerçek mi?
Neymiş? Benim haberim yok.
Bilmiyorum ki, bir tane hap bulmuşlar ya. Görmediniz mi haberlerde? Allah Allah.
Biz mi bulmuşuz?
Evet.
Sanki dalga geçiyormuşsun gibi zannettim de.
Bir kız vallahi var.
Çok ciddi olduğunu gördük.
Son dakika yazayım bakayım çıkacak.
Onları sana atsın anında boşalsın Kerem'in 360
Varank mı ne var ya bakan. O açıkladı, ilacı buldu.
Resim yok bizde o kadar.
Çoklu üretime geçip yayacağız diye.
Buradan
Sentezini biz yaptık.
Aynen.
Birkaç ilacın birleşimi o.
Çok güzel.
Hem gözlükler şey gibi ya, mikroskop gibi.
Kerem onları çıkardın.
Beni de çek ya.
Hala aynı da.
Ya numara büyüyor mu?
Görüyorum, gözlükle de görüyorum.
Çekirdekle ben
Gözlükle de görebiliyorsun. Gözlük takmaya gerek yok değil mi?
İş yaparken takıyorum.
Beni acaba bu telefon yakışıklı gösteriyor mu?
Seneye Nisan ayında aşıyı kendimiz üretmeye başlıyoruz.
Sare.
Gökhan abi. Tarlaya ekilmiş 3 kabak.
Üç kabak olmaz.
Sen üçtün değil mi?
Ha? Yok lan bir.
Artık titremeyeceğim. Titriyor. Bir defa. Anam. Geri gelmiş.
Kanka sana
Sallanalım.
Ya yıkıldım dallarına, ya yıkılmadı yarlarına. Bire mi yedi seni gelmedi ya.
Şu an Hasan dayı mikrofonu oldu.
Belki yalan dünya böyle mi kalacak? Çıkma dön.
Fahrettin Koca yetişkince seni bunu paylaşıyor.
Böyle mi bakalım? Direkt var tutuklandı bize.
Bir de maske takıyormuş abi.
Eldiven var ellerde.
Hadi gel oynayalım.
Biz daha çok bayıra çıkıyoruz.